Selam arkadaşlar, hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Öncelikle hepinizin bayramı mübarek olsun. Bugün bayramın birinci günü arkadaşlar. Bugün Ninja karakterimi oluşturmaya karar verdim. Sebeplerinden birisi arkadaşlar, şöyle hemen göstereyim. 36 won 50 M arkadaşlar bir nakitimiz var. Üzerimizde ayrıca da bir tane büyülü metal ve 750 yakın pelerin var. Yani bunlar da 5 won arkadaşlar para yapıyor. 41 won arkadaşlar paramız oldu şu anda. Tabii ki de pazarımızda hala itemler var. Onları da size göstereyim. Şu anda bu kadar itemimiz var arkadaşlar. Onun harici başka bir itemimiz yok. Ve %30 Hep var. Hep orada arkadaşlar Ninja'ya bir app çektim. 4000'e yakın bir app çektim arkadaşlar. Hep orada varken bundan yararlanmak istedim. Yani %30 az değil. Dediğim gibi bugün artık Ninja karakterimizi arkadaşlar oluştururuz. Oluştururken kayda girerim ben. Tekrardan bayramımız mübarek olsun ve videoya hoş geldiniz. Evet dostlar, şöyle hemen beraber girişimizi yapalım. Umarım hayırlı bir karakter olur. Umarım artıları güzel geçer. Umarım bastığı simyalar geçer. Diyelim. Kırmızı oluşturacağız gene. Ninja karakterimiz. İsmini hiç düşünmedim. Bir isim düşünüp hemen geleyim arkadaşlar. Evet dostlar, şöyle dekan yaptım. Klasik Duran Emre Can arkadaşlar. Öyle çok bir şey yok. Şöyle beraber girelim ilk başta karakterimize. Gördüğünüz gibi tecrübe puanı 175 artırılmıştır diyor. Bu varken arkadaşlar hızlıca kasmak istiyorum. Şöyle app'i de göstereyim. 3728 app var arkadaşlar üzerimizde. Hemen almam gerekenleri alayım. İlk başta bir aylık otomatik hava alacağım arkadaşlar. Çünkü direkt çarı amacım 100-105'e atmak arkadaşlar. Otomatik havamızı aldık. Elmas kutumuza bakalım kaç hep. Elmas kutu gerekecek. 349 epe. Bir tane elmas kutu aldım arkadaşlar. Hemen bir diğer petleri falan bakayım geleyim. Evet arkadaşlar, şöyle karakter attım geldim. Bunu bir koyalım. Şunu açalım arkadaşlar. Yeşil X'imizi basalım. Balığımızı basalım. Şöyle XP bonusumu sizlere göstereyim. %208 arkadaşlar. Dediğim gibi petten geliyor. Kostüm set bonusundan geliyor. %75 oyunum var. Şurada bir pelerin atalım. Hemen beraber bir 5 level olalım. Pelerin atıyorum. Kaçıyor ya. Böyle bir şey yok. Şöyle hızlısından arkadaşlar. Ninja'nın şeyi de güzel ya. Vuruş stili yani. Vuruş stiline bakar mısınız? Şöyle hızlıca bir 10 level olalım burada arkadaşlar. Şöyle beraber kasılalım. 4 level olduk. 5 olduk. Güzel güzel XP güzel geliyor. Bir tane şurada pelerin atalım. Ayılar da gelsin. Şöyle full dex vereceğim arkadaşlar. Zaten item açığımız olmayacak. Yani itemlerimiz her zaman güzel olacak inşallah. Ben niye pelerin basınca bunlar kaçıyor ki benden? Ben pelerin atıyorum ya, bunlar kaçıyor. Şöyle hızlısından kasalım. Lan Ninja'ya bak baba, ta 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 tarıyor vallahi bak, tarıyor tarıyor. Bir tane şurada ileride pelerin atalım. Güzel ya, vallahi iyi oldu. Ben Ninja'yı seviyorum, cidden oynaması çok zevkli bir karakter. Şöyle Dex'i fullleyelim arkadaşlar beraber. Şöyle attan denelim, bir yandan da kasılmaya devam edelim.
Güzel güzel. Yan çardan yani 61 levelden arkadaşlar ve diğer karakterden yani 116 level suramızdan buna tecrübe yüzüğü çıkartırız. Hatta keşke alsaydım direkt. Pelerin düşürürüz. Hani pelerine hiç para vermeyiz. Hep kendimiz düşürürüz. Zaten sürgünde tek başımıza hızlı bir şekilde kasarız. Bu kostümü gayet güzel oldu. Kostüm derdimiz olmayacak. Bakalım devam edelim şöyle. Şuradakileri de bir keselim. At üstünde de güzel ya. Çok güzel değil ama güzel. Gideri var yani. Şöyle at üstüne keselim. Biraz daha fazla XP gelsin. Yani şu an bu karakter bir ay içerisinde arkadaşlar büyük ihtimalle 100 olur diye düşünmekteyim. Daha fazla olabiliriz aslında ama bakalım. Tabii ilk başta birazcık daha gene ticaret yapmak gene gerekiyor. O ticaret ne yazık ki gerekiyor çünkü 40 won yeterli olmaz hiçbir zaman. Bakalım ama yapacağız. Hiç merak etmeyin. 40 won yaptık ticaretle. İnanın ki bunları da yaparız. Pelerin atmak istiyorum ama şöyle pelerin atacaklar. Şurada atabiliriz. Hemen gidelim şuraya. Şurada bir tane pelerin attık mı büyük ihtimalle 10 level oluruz arkadaşlar. Tamam, şurada basalım. Şöyle atta keseyim, %30'da XP bonusu gelsin. 10 level olacağım arkadaşlar. Sizlere sonrasını uzun uzun göstermeyeceğim. Her böyle o 5 levelde bir işte 15'te sonra 20'de 25'te 30'da sizlere gösteririm. Zaten büyük ihtimalle 34 gibi katta çıkarız arkadaşlar. Bugün 55-60'ı çok rahat görürüz diye düşünmekteyim. Tabii ki de belli olmaz ama %100 bir şey diyemiyorum. Ama oluruz, hiç merak etmeyin. Bu karakter olabildiğince hızlı level'ler açacak arkadaşlar. Yan karakterle beraber bunu destekleyerek yanına bir tane şaman koyduk mu sürgünde bomba gibi bir karakter olacak. Şu küpe peki 20 şeytanlı mı? Tabii ki de değil. Ne zaman düştük 20 şeytan? Ama elbet bir gün düşecek o 20 şeytan. Şöyle inelim binekten. Baksanız arkadaşlar şunun güzelliğine bakın. Va va va. Ta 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 tarıyor tarıyor. Bir tane şurada pelerin attık mı 20 level olduk arkadaşlar. Dediğim gibi XP eventi varken hiç affetmeyeceğiz. Direkt levelimizi rushlayacağız. Pelerin atıyorum, kaçıyorlar gene. Bir tane daha attım şöyle. Gene kaçıyorlar. Sıkıntı yok. Bu karakterin inşallah para derdi olmayacak. Şöyle hadi 10 level ol artık. Oh güzel güzel vallahi nice ya. Abi gözünü seveyim ya. Sanattan 10 levelde olduk arkadaşlar. Hayırlısı olsun. Ben şimdi skill'i... Aa, siyah kançar düştü. Oha. Ulan oyun gösterdi. Oyun şu anda dedi ki bu nice dedi olacak dedi. Şöyle alalım. Şöyle üstünden 4 ortalama, hiç sorun yok arkadaşlar. Zaten düşmesi bile gayet bizim için yeterli. Hemen bir yeteneklerimi alayım. Ayı safhası düştü. Yeteneklerimi alayım arkadaşlar. Sonra ben artık kasım'a devam edeyim. Dediğim gibi 15, 20, 25, 30 tarzında sizlere gösteririm. Çok da sizlere sıkmadan. Fil işi sayı düştü. Bu da 6 rüzgar, ah be.
Ah be ya. Olsun, gene girdik üzerimizde. Hemen başlayalım bakalım serisi. Şöyle dostlar 10 level silahımızı alalım. Gene elf pençesi alacağız. Bir de nerede takalım? Sandığımızı açalım. Şuradan mor potumuzu bunları basalım arkadaşlar. Kasılmaya başlasın hızlısından. Yan karakterden arkadaşlar 12 tane tecrübe yüzüğü aldım. Hemen birini takalım. 12 saat bu bizi götürür arkadaşlar. Güzel. Şöyle de 14 level olduk. Şurada bir pelerin atarsak büyük ihtimalle 15 oluruz. Hatta beraber olalım şöyle 15 levelimizde. Bastık pelerine. Gelin bakayım. Bu karakter var ya arkadaşlar, bomba olacak, bomba. Level 20 olduk arkadaşlar. Hayırlısı olsun. Şöyle sandığımızı da açalım. Güzel, sandıklarımız biriksin burada. Hemen bir şimdi çarşıya gideceğim. Skill'lerimi alacağım arkadaşlar. Ondan sonra da balık sandığı açacağım birazcık. Orada görüşürüz artık. Şöyle dostlar becerimizi 17'de M1 yaptık. İkinci bıçak çevirmeye veriyoruz. Evet dostlar şöyle aldım sandıkları. Çok almadım böyle. Bir açımların hepsini aldım. Beraber açalım. Şunu ilk başta şöyle bir yerimizi ayarlayalım da. Sonra bize demesin ki yer sıkıntım var. Şöyle açtık. Ejderha madalyası arttırma gayet güzel. Saldırı iksiri, delici vuruş, pelerin. Bu. Hadi bir tane kahramanlık ver. Kötü ruh ama güzel kahramanlık verdi. Bunlar da açılamaz arkadaşlar ya. Yeni karakter özel. Belki bir tecrübe yüzüğü de verirse güzel olur. Arttırma iyi çıktı. Efsun nesnesi gayet güzel. Pelerin, kritik, 50k hız iksiri, delici vuruş, delici vuruş, kritik, zen fasulyesi, cesaret pelerini, zen fasulyesi, zen fasulyesi, ruta şartılı, ejderha madalyası, 50k ve 100k ve 50k arkadaşlar. Güzel bir tane arttırma, bir tane efsun nesnesi aldık arkadaşlar. Dostlar bir tane 35 ortalama havalı çelik alacağım artı 0.80'ime. Şöyle arkadaşlar bir bon verdim. O bana 90M verecek, 9M, 10M verecek. Bir tane de 10M verecek. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar da. Güzel ya. Bir iki won, 1.5 won tarzılar arkadaşlar. Bir yandan nice karakterimiz kasılırken de bir yandan böyle ticarete bakıyorum. Evet dostlar arkadaşlar şöyle 4 won'a bir tane 30 günlük kostüm, bir tane 20 günlük kostüm, bir tane 20 ölümsüzlüğü kalkan ve şöyle artı 4 taş alıyorum. 4 won değil 3 won 70 M anlaştık arkadaşlar. O bana 30 M 20 M daha verecek. Hayırlısı olsun. Bakalım umarım güzel bir kazanç sağlar. Dostlar şöyle size hemen göstereyim. Bakın Missi Grenalar şu anda en düşük fiyatı. Hemen açabilirsek inşallah. 5 won 50 M arkadaşlar. Grenalar ise antika, yani Grenalar ise 67 M. Yani 8 tane falan alsak kafa kafaya geliyor diye hesapladım. Ben antika Grena arkadaşlar alacağım şöyle olanı. Şöyle alayım arkadaşlar şu arkadaştan. İlk karakterimizin hatta şöyle bakalım. Kostüm de gitti, onu da size göstereyim.
3 won 70 M almıştık arkadaşlar. Şöyle bütün parçaları 2 won 70 M geldi. Yani şimdi bunlar da satıldı mı buradan da 100 M'e yakın bir kazanç sağlayacağız. Şöyle parayı üzerime çekeyim. Dediğim gibi bir 8 tane antika green alacağım arkadaşlar. Denerken kayda tekrar girerim. Umarım geçer. Yani bir tane misli alsak zaten 5 won'a gider. Kafa kafaya olur. Bakalım belki daha fazlasını çıkar. Evet arkadaşlar aldım geldim. Şöyle tanesi 70 M desek 6-6,5 won tarzı bir para gitti. Umarım güzel bir kazanç sağlarız. Şöyle başladık. 1'de 1 gayet güzel. Hadi oğlum 2'de 2. 2'de 2 gayet güzel. Hadi oğlum 3'te 3. Olsun. Bir tane daha ver. Çok güzel. Şuradan bir tane Mitsia. Hadi be. Evet be. CP Observer'de var. Çok iyi be. Ulan helal lan oyun. Vallahi çok iyi güzel. Hatta 5'te 5 gelmiş mi? Bilemiyorum ama arkadaşlar buradan gayet güzel katladık paramızı. Şöyle 5.5 won bu. 2 won bu. 7.5 won. Bir tane de burada var arkadaşlar. 8, 8, 20, 8 won 20 falan arkadaşlar. Güzel 2, 2.5 wonluk kazanç sağladık. Vallahi ulan çok iyi oldu. Yemin ederim geçtim seviniyorum. Şöyle bir tane 64 M arkadaşlar. Antika Garena buldum gene. Bakarken fiyatlarına acaba gitmiş midir? İtem satılmış bu arada. Cennetin gözü kolye gitmiş. Şurada görünüyor mu? Aldığım fiyat. Aynen 65 M arkadaşlar aldım. Normalde 68 M'di biliyorsunuz ki. Bir tane bizde var. Şöyle vuralım. Yani sadece bunu vuracağım arkadaşlar. Üste vurmayacağım. Geçerse vurduk. Ah ulan be. Keşke geçseydi. Geçse 1.5 won güzel kazanç sağlardık. 1 won yakın. Olsun, sağlık olsun. 60 M zarar etmiş olduk buradan ama şöyle sizlere ninjamızı da göstereyim. O da 30 level oldu arkadaşlar. Kasılmaya devam etsin. 31 level oldu mu yan karakterle örümcek zindanı arkadaşlar. Ben kendim kasacağım. Hem ondan liderin kitabı artılı takarım. Hem de buna kahramanlık yerine bir tane bilgelik takarım arkadaşlar. %100 bir bonus alırız. O şekilde daha hızlı kasılır arkadaşlar. Evet, savaşçımızın 50 kuponu piyasa altı kurulmuş yazdı. Ona bakalım beraber ilk başta bir arkadaşlar. Şöyle uygun fiyatlıysa alırız. 50 dedik. Aslında 84 M iyi arkadaşlar bunun fiyatı. Bir tane aldık. Hemen şunları da alayım. İkinciyi aldık. Üçüncüyü aldık. Dördüncüyü aldık. Beşinciyi de alalım. 85 M. Şöyle sonuncu da arkadaşlar alalım. Güzel. Bunları bir buçuk gün bekletiriz şu Happy Orbit'e kadar. Kaç tane aldık? 6 tane. Happy Orbit'ten sonra bunlar bir bana çıkar arkadaşlar. 15, 30, 60, 90 bir won da buradan kazanmış oluruz. Dostlarım şöyle kata geldim. Şimdi bu karaktere 31 level yaptım. Bundan da bir tane liderin kitabı artılı çıkardım. Bakın şöyle bakın. Buna şu şekilde bunu kasacağım arkadaşlar. %358 XP bonusu var. Bu karakter daha hızlı kasar şu anda. Bu karakterimiz kassın. 50-55 levelden sonra artık arkadaşlar bu direkt kendini kasar.
Bu şekilde devam arkadaşlar. Bakın 65.000 XP geliyor, gayet temiz. Evet dostlar, şöyle bir haber vereyim. Bu karakterimiz 62. seviye oldu. Sebebi şu. Loncamız 20. seviye yaptığımız için yani XP bağışı yapamıyorum bununla. Yani şu şekilde bir şey istiyor. Bunu da hiç bilmiyorum. Yani element atarız diye 20 level attım. 20 level nasıl oldu derseniz de 116 level Suram'dan arkadaşlar XP bağışı yapmıştım. Sıkıntı yok ama bunu da 90 level atarız arkadaşlar. Şeyde kasarız bu farmı da. Siz söyleyiverin. Beta map'te kasarız. Hem daha güzel, orada bir tık daha boş olur büyülü ormana göre. Şimdi bu çarı arkadaşlar dediğim gibi artık 75'e kasarız. O da 36 level olmuş. Şu an daha hızlı kasarız. Ben böyle sizlere 10 dakikada bir, 20 dakikada bir gösteririm arkadaşlar. Son durumu bilginiz olsun. Arkadaşlar Ocean Massive artık nasıl okunuyor bilmiyorum. Arkadaşlar 2 won verdik. O dedi ki geçerse dedi mükemmel Yakut'a 2 won. Hatta bir tane Efso elmas, bir tane Yakut hediye diyor. İnşallah geçer bakalım. Bekliyoruz. Ninja'mız 68 level oldu. Şimdi itemleri aktardım. Şöyle artık aşağı ineceğim. Otomatik havada bunu bırakacağım arkadaşlar. Bir yandan da yan karakterle ticaret döndürmeye çalışacağım. Bu arada 60'lık silahını aldım. Onu da göstereyim sizlere. 60'lığı aldım. 70'liği artık 15 gün sonra alırız. Aynen bu şekilde kalsın arkadaşlar. Bir yandan kasar, bir yandan ticaret yapar, para kazanırız. Devam. Arkadaşlar şöyle 10x'ler 75M. Efsanevi 10x'ler 2 won 55M arkadaşlar. Bakın şöyle hemen göstereyim. 2 won 55M, yani şöyle iki tanesi geçti mi 1 won kazanç bırakıyor arkadaşlar. 4 won 59M para var üzerimden. Şöyle hepsini bir alacağım. Yani 4 wonluk bir alacağım arkadaşlar ama baktım böyle iki tane ya üst üste yakarsa basmayacağım bir daha. Evet, şöyle simyacıya geldik. Umarım simyacı bu sefer bizi gene güldürür. Şöyle 1, 2, 3 dedik. Vurduk. Güzel. Bir tane geçti arkadaşlar. Hadi bakalım. Bundan da şöyle iki tane 2'de 2 yaparsak arkadaşlar çok temiz kazanç elde etmiş olacağız. Şöyle. Şöyle. Şununla şunu hissettim. Vurdum. Güzel. Çok güzel. Şununla şunu arkadaşlar deniyoruz. Şu anda zararımız yok. Kafa kafaya en kötü bunlar da geçerse vallahi çok güzel olur. Hadi oğlum simyacı be. Yüzümüzü güldür be. Hadi oğlum simyacı be. Şöyle bir yürüyeyim. Basamadım ya. Yandığını hissettim bu arada ama hadi bakalım. İnşallah yanlış hissetmişimdir. Şöyle tekrar geldik. Vurduk. Ah, hissetmiştim hemen canı. Olsun, bir bakayım arkadaşlar, hesaplayayım geleyim. Efsanevi granlar arkadaşlar 2 won 8M. 2 won 55M de bu arkadaşlar. Yani ne oldu hemen bir hesap. Evet, şöyle pazar aktif hale getirdim. 78.5, 2.54, 2.54, 2.8 arkadaşlar. Şöyle karanlığın sandıkları arkadaşlar 2M'miş. Zümrüt küpelerde 2 won arkadaşlar ediyor. Şöyle 20 tane var bizde. Yani 40M satsak Tabi güzel para ama biraz da risk almak gerekiyor. Şöyle arkadaşlar açıyorum ben. Bir tane zümrüt küpe çıkarsak çok güzel olur. Cennetin gözü bilezik artı 7 çıktı. Kötüleşti baya. Kolye çıktı. Güzel 10M. Şöyle bir tane daha kolye verse bize arkadaşlar. Biz okeyiz. Ama o okey değil ne yazık ki. Şöyle bu efsunlu bir şey var mı? Oo, 20 mistik. Güzel. Bu para yapabilir arkadaşlar. Bir bakalım buna. Şöyle bir de kolyemiz var. Güzel güzel. Bilezik 2 tane mi atmış? Ha tamam, bu bizim bileziğimiz. Çok panik yaptık. Şunlarda güzel bir efsun var mı? Yok. Bir bakayım hemen şu 20 mistik arkadaşlar. Dostlar sandık açılımı gayet güzel olmuş. 26.500 zaten şu anda Cennetin Gözü bilezikler arkadaşlar. Onlar da 17'ye kadar yükselmiş arkadaşlar. Evet, Ninja'nın son durumu arkadaşlar 69 oldu. Şöyle bir odaya gidiyorum, bir bu odaya gidiyorum. Tecrübe yüzünden arkadaşlar değiştiriyorum. 69 büyük ihtimalle sabaha kadar yani 75 olmuş olur arkadaşlar. Kasılmaya devam etsin. Ben bir yandan ticarete devam ediyorum. Dostlar bir tane şöyle kapşon alacağım. 100 levellik. Tek efsun 20 M alacağım. Şöyle artı 0. Bunu 5 efsun yaptırmaya çalışacağım arkadaşlar. Çünkü 5 efsunlar şu anda 2 won'a gidiyor. Hemen bir arkadaşla anlaşması aldım. Yanına gideyim arkadaşlar. Orada kayda gidelim. Evet dostlar 2 tane geçmiş. Arkadaşlar şöyle 30 M para vereceğim. Dostlar bir tane bende arttırma varmış. Şimdi gördüm. Onu atalım. Aha geçti. Vallahi geçti. Güzel. 5 efsun yapalım. Vallahi ben unutmuştum. Bir bakayım dedim envantere de. Oha. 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 Tamam geçti. Evet arkadaşlar Doktrin sanırsam. Doktrin arkadaşlar da selamlar. Reis seni izliyorum diye teşekkür ederim. Sağ olsun var. Dostlar şöyle yürüyen bası arkadaşlar bir anlaşma sağladık. Hemen 3 won 40 M ben sizlere itemleri göstereyim. Şöyle 3 won arkadaşlar 10 M verelim. Bir tane artı 9 beşgen kalkan, 10 yarı insan, 12 güç. Bir tane değişmelik abonos küpe, bir tane de artı 9 demir kask arkadaşlar. Aldık arkadaşlar. Şöyle üzerine 30 M daha vereceğiz. Evet dostlar şöyle arkadaş 15 M anlaştık. 2 tane arttırma atacak. Yani inşallah geçerse garantili 15 M. Şöyle güvence almaya gerek yok yani adam şampiyon 6 level. Umarım geçer. Biz de buradan bir güzel kazanç sağlarız. Bu kalkanı bu arada çok beğendim. Zaten şu anda normal düz 5 efsunlar 2 won'dan gidiyor ama bunda 10 yarı 12 güç de var. Güzel bir para edebilir de düşünmekteyim ama bilmiyorum, bakalım. Bir tane mi geçmiş? Sağlık olsun. Dostlar buradan teşekkür ederim ben Blackjacker'a. Benden olsun dedi. Bir tane geçti dedi. Şöyle dostlar arkadaşa iki tane bir tane kalkan almıştım da yani 5'e bunu aldım. Bunu zaten 70'e almıştım. Bir tanesini arkadaşa atmıştı. Şöyle arkadaşa verdim. Arttırma atacak. Garantilisi 15'e anlaştık. Atsın. Şöyle arkadaşlar 50 metal dedi dostlar. Şöyle verelim 10 M 10 M. Şöyle arkadaşlar 50 M verdik. 2 tane daha var dedi. Bir item aldım geldim. Ona maalesef ki geçmemiş. 50 M, 50 M arkadaşlar mal etmiş olduk yani 1 won 50 M'e geldi. Şu anda en kötü 2 won 20 M'e gidiyor. 5 efsunlar. Güzel arkadaşlar. Buradan da iyi bir kazanç sağladık. Şöyle arkadaşlar Fleet Ninja arkadaş gel ben sana beleş atarım dedi, arttırmayı dedi.
Verelim arkadaşlar. Umarım geçerir. Oo, bu sersem gelmiş arkadaşlar. Oha. Vallahi oha, şansımıza bak, sersem gelmiş. <laughs> Hem de 5. küreye gelmiş. Çok sağ ol vallahi Filit. Buradan Filit Ninja'ya da teşekkür ederim arkadaşlar. Harbiden adam. Adam adam. Dostlar Barış çok ısrar etti. 30 M kanka dedi, gel dedi, ben dedi hep çekeceğim öyle atacağız dedi. Ben de tamam dedim. Bakalım Barış'ın şansına gelecek mi arkadaşlar? 30 M'e bir tane şu demir kaskı efsun attıracağız. Bakalım güzel bir şey gelir. Evet dostlar, şöyle Barış'a verdik. Güvence olarak bunu verdi. Şöyle burada arkadaşlar Barış. Güzel bir şey gelmedi. Sağlık olsun. Evet dostlar, arkadaşlar şöyle bir anlaşma sağladık. 21 won artı bir tane büyülü metal vereceğim arkadaşlar. Yani 25-26 won civarında. O arkadaşlar 1.5 KP, 10 şimşek, 20 şeytanlı bilezik, 73 tane envanter genişletme, 11 günlük, 15 şimşek, 20 şeytanlı kostüm, bir tane 10x, bir tane 15 şimşek, 10 ip absorbeli, şöyle 10 yarı 20 şeytan ve 20 şeytanlı bir küpe arkadaşlar. Alışverişimiz oluyor arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim. Şöyle arkadaşlar teşekkür ederiz. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Bakalım. Buradan güzel bir kasa alırız inşallah. Yasi'ye buradan teşekkür ederim arkadaşlar. Dedi ki bir tane güzel silahım varsa element atarım dedi, bedava destek olsun dedi ama işte ticaret yaptığımızdan dolayı arkadaşlar para kalmadı. Ama düşünmesi bile yeter. Vallahi mutlu oldum ben, teşekkür ederim buradan. Evet dostlar, şöyle 20 tane envanter genişletmeyi arkadaşlar 3 won'a satıyoruz. Evet dostlar, 31,5 won tarzı, yani 30 won diyelim arkadaşlar. Düz 4,5-5 won civarında bize bir kazanç sağlatacak bu eşya. Bakalım hayırlısı olsun. Ben biraz daha şöyle itemlere şu demir kaskı falan bir efsun attırabilsem efsun attıracağım. Belki bir ateş gelirse 3-3,5 won civarı eder arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Ninja 70 level oldu. Köye ineceğim. Sandıklarını açacağım. Ondaki efsun değişimleri alacağım. Bakalım bir efsunlayalım itemlerimizi. Belki güzel bir şey çıkar. Köye indim mi gör. Evet şöyle tahta kolyeyi aldım arkadaşlar. Tahta kolyeyi belki bir 10 kritik yakalayabiliriz. Ya da 1.5 KP, 2 KP olabilir. Bakalım şöyle birinciyi vurdum. 1.5 KP. Aslında 1.5 KP kalır mı? Kalır arkadaşlar. Bekleyin, ben bir item daha alıp geleyim. Çünkü bu 2.5, 3 won eder. Şöyle tahta kolyeler 89 yem olmuş. Alacağım arkadaşlar bir tane. Aslında arkadaşlar bakın şu da uygun gibi geldi. 5 kritik, 500 EP var yandan. Yani ben şu an değişmeli, düz 2 won. Bu da 2 won arkadaşlar. Bunu alalım. 2 won 50 M falan satarız. Gidelim diğerini de attırmamız. Evet şöyle kolyemizi aldık. Birinciyi attık geçti güzel. İkinciyi attık geçti gayet güzel. Üçü attık geçmedi, yapma. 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 Bak bunu yapma. Oo, 7 taneden bir tane iki tane mi geçti cidden?
Neyse, yapacak bir şey yok. Sağlık olsun arkadaşlar. Aldığımız fiyattan <laughs> geri satarız bunu. Şu kaskı yapmıştık biliyorsunuz ki. Buna bir tane vuralım bakalım. Belki rüzgar falan gelir. 6 şeytan nanay. Ya zaten buna pek gelmiyor bağlı efsunda ama. 10 şeytan gene bir şey gelmemiş. Şöyle vurduk. 10 şeytan gene bir şey gelmemiş. Bir de demir kaskı attık. Evet, şöyle demir kaskı aldık, attık. 10 şimşek gene 10 şimşek geldi yani. Ne diyebilirim ki? Ver 10 ateşi artık gidelim mi? Yok, ateş yok ne yazık ki. Gene 10 şeytan meytan. Evet. Boşa gitti hepsi. Bir şundan kazandık. 3 won oldu şu. Hayırlısı olsun, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kutsama küresi geçmedi. Bunda var mı kutsama küresi? Oyunun verdiği falan yok. Şöyle atalım şunları. Vurduk. 9 ortalama. 13 ortalama. Ulan 10 kritik, 20 ölümsüz. Şuraya verse bir 30-35 ortalama var ya. Deli para. Güzel gösterdi ama. Olsun. Evet arkadaşlar, şöyle bir tane 4 tane Efsun nesnesi aldım. Şu bilezik vardı bizim. Artı 4. 10 rüzgarı var ama yanında başka bir şey yok. Belki bir 20 eşya düşürme gelir diye. Şöyle bir deneyelim dedim. Başka denemeyeceğim. Vurduk. Vur bakalım. 10 şeytan, 15 ateş, 20 ölümsüz. İyi geldi, güzel. Heh, bu bizimki miydi? Lan bizimkine vurmuşum. Yok lan değişti. Pardon değiştirmişim. Ulan çok panik yaptım ha. <laughs> Hiçbir şey gelmemiş. Tüh, bu ne lan? Ulan çok korktum ha benimkine vurdum diye. Bir de diyorum ki iyi geldi diyor. Şöyle bakalım. Ulan bu ne kadar kötü bir efsun ya. Arkadaş bağlı dağıtmıyoruz ki ya. 20 şeytan, 10 rüzgar, 5 ip absorbe, 10 büyü, 20 mistik. İşte bu. 10 rüzgar, 20 şeytan, 5 ip absorbe arkadaşlar. En az 4 4 4 bomba var arkadaşlar en az. Gayet güzel. Güzel oldu. Vallahi iyi oldu ya. Evet, bu güzel efsunun hatırına da son bir tane kalan efsun nesnemizi gene demir kaskımıza vuruyoruz. Hiç totem yapmayacağım. Direkt vuracağım, bakacağım arkadaşlar. Ulan bu 6 şeytandan ne çektik ya. Bir daha da atmam arkadaşlar. Ama şu çok güzel oldu, haberiniz olsun. Bakalım da fiyatı. Evet dostlar, artık bu videonun burada sonuna gelelim. Ninja'yı şu anda kata bıraktım. 70 severken arkadaşlar en son bıraktım. Pazarımı aktif hale getirmeden önce size bir fiyatlarını göstereyim. Umarım video izlerken keyif almışsınızdır. Ben çekerken keyif aldım. Sizden tek ricam var. Abone olmanızı istiyorum arkadaşlar. Eğer abone olursanız beni sadece harbiden desteklemiş ve beni mutlu etmiş olursunuz. Teşekkür ederim şimdiden hepinize eğer abone olursanız da, olmasanız da teşekkür ederim buraya kadar geldiğiniz için. Hemen şöyle ufaktan fiyatlarını göstereyim. Videoyu kapatalım arkadaşlar. 1.55M 20 şeytanlı. Artı 9 demir kas 1.75M arkadaşlar. 70M almıştık bunu.
5 kritikli 3 won 20 M 2 won almıştık arkadaşlar. 2 won 88 M, bunu 88 M almıştık. Biz getirmiştik hepsini arkadaşlar. Şöyle 1.5 KP 10 şimşek 20 şeytan 3 IP absorbeli arkadaşlar. Cennetin gözü bilezik artı 7 5 won. 5 IP absorbe 10 rüzgar 20 şeytan 10 büyülü. Cennetin gözü bilezik artı 4 5 won. Missi 10x 5.75 düz herhangi bir efsun olmayan değişmelik abanoz küpe 2.85 arkadaşlar. 2 efsunun tahta kuleyi 1.42. Şöyle 10 yarı 20 şeytanlı. Yani cennetin gözü kolyeyi arkadaşlar 4 tane kurdum. Şöyle 14M, şöyle 50M. Şunu arkadaşlar 10 yarı 12 güç var. Yani aslında daha fazla edebilir mi? Edebilirdi ama bilmiyorum. Etmeyebilirdi. Çok güzel de değil gibi de falan koydum arkadaşlar bu fiyata. Şöyle 1.75 arkadaşımızın getirmiş olduğu kalkanı 1.45'e kurdum. Şunu 4 10'a kurdum arkadaşlar. 10 ip absorbe 15 şimşek. Bunu 4 10'a kurdum arkadaşlar. 15 şimşek 20 şeytan. Şöyle 18'li envanter genişletmeleri arkadaşlar 3 10'u kurdum. Onun harici şöyle işte arkada bunları bir bana kurdum arkadaşlar. Sırf envanter değer kaplamasın diye. Bir de nakliyemiz var arkadaşlar. Nakliyeyi size göstereyim. Bir de bugün yapmış olduğumuz bir tane Misty Granny'miz var Ninja'mız için. Onun harici başka bir altyapımız da yok. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.